Merhaba arkadaşlar. Ramazan'ın sonuna doğru yaklaştık. Fakat Türkiye'de zulüm Ramazan da dinlemiyor, alabildiğine devam ediyor. Malum haliniz Türkiye'nin başındaki diktatör bir şiir okumuştu. Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker diye. Ve neticede kendisini içeri almışlardı. Güya döverek içeride büyütmüşlerdi. Saldıktan sonra da milletin başına bela ettiler. Evet, minareleri süngü, müminleri asker zannetmeye başladılar herhalde. Fakat müminler sadece Cenab-ı Hakk'a, Hakka hakikate hizmet etmeye gayret eden insanlar. Niçin mi? Hırsızlıkları, yolsuzlukları, arsızlıkları ortaya dökülünce ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden beri onları dosyalıyordu ergenekonik vasıtalar. Karşılarına çıkardılar. Zaten esir olmaya onlara meyyaldiler. Tam esir oldular. Her şeylerini onlara teslim edip onlarla el ele verdiler. İreiz'in de bu işler işine geldi. Dolayısıyla müminlerin üzerine gelmeye başladılar. Rezilliklerini kapatmak için zulm etmeye başladılar. İlk operasyonlarını biliyorsunuz. Yine bir Ramazan gecesinde sahur vaktinde yaptılar. On binlerce örtülü hanımefendiyi 2 yaşını doldurmamış bebekleriyle, ki 800 kadar bebek hala içeride diyorlar, içeriye tıktılar. Türkiye'de şu an en emin ibadet edilebilecek yerler hapishaneler. Niye mi? Çünkü oralarda insanlar bu manada size karışmıyorlar. Hapishanelerde teravihler hatimlerle, cumalar uzun surelerle, sabahlar, yatsılar harikulade tesbihatlarla kılınıyor. AKP oraları tam manasıyla bir medrese-i Yusufiye'ye çevirdi. Bugünlerde ne yapıyorlar? Ramazan yine. Alışmış kudurmuştan beterdir. Müminlere saldırıyorlar. Hem müminlere öyle saldırıyorlar ki itikafta postallarla cami basıyorlar. Artık camilerde cuma kılmak suç, ibadet etmek suç, itikafa girmek suç, teravih dahi kılamazsınız suç. Ve bunları insanlara cami işgal ettiniz mi, emir verdiniz mi diye soruyorlar.
Neredeyse camide itikaf yapmayı Kabe'nin işgaline benzetecekler. Ve alıyorlar insanları zulmen içeriye atıyor, gözaltında tutuyorlar. Evet, isterseniz AKP rejimi, diktatör Erdoğan, şeflik döneminde olduğu gibi camileri müzeye ya da ahıra çevirebilirsiniz. Şuurlu Müslümanlar oralara girip çıkmasınlar. Bunu yapabilirsiniz. Biz bu döneme de şeflik dönemi gibi İreizlik dönemi deriz. Rezillik dönemi desek de olur. Ama İreizlik dönemi buraya cuk oturur. Diktatör Erdoğan, diktatör İreyiz ve camilerin basılıp içeriye postallarla girildiği, müminlerin camilerden alındığı, ibadetin suç sayıldığı bir dönem. Türkiye böyle bir dönem hiç yaşamamıştır herhalde. Bir nebze şeflik döneminde böyle şeyler vardır. Bu da sana nasip oldu Erdoğan. Bu da size nasip oldu AKP. Tekrar ifade ediyorum. Recep Tayyip Erdoğan üst kadrosu ve AKP'nin içerisindeki bir kısım insanlar maalesef Allah ve din düşmanıdırlar. Ama kendilerini öyle kamufle ediyorlar ki haktan yana görünüyorlar. Gerçi hiçbir müfsit ben müfsidim demez. Daima sureti haktan görünür. O şekil yapıyorlar ve nifak ehli olarak müminlere zarar veriyorlar. Cenab-ı Hak inşallah Teala ihmal etmeyecektir. Şimdilik size mehil veriyor olabilir. Ama dünyada da uhrada da cezasını çekeceksiniz. Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin o güzel ifadesiyle yine bitireyim. Yaşasın zalimler için cehennem. Arkadaşlar, Kadir Gecesi'ne arıyoruz. Kadir Gecesi'ni ararken Mehmet Ali Şengül hocamıza sağlığı için dua etmeyi, arkadaşlarımıza sağlıkları için dua etmeyi, fereç ve mahreç için dua etmeyi unutmayalım. Dua buyurunuz. Allah razı olsun. Şimdiden bayramınızı tebrik ediyorum. Muhabbetlerimle.